Eğer bu arkadaşlarımız evine dön, yani sonuç ve oy vermediniz oğlum, varsaydık oy vermediniz, ben evime döneceğim. Siyasetin sesiyle meşgul olunca daha bunun ötesi var mı?
İddialı sözler sarf etmişti, seçimden yıpranarak çıktı, partisi karıştı. Sizleri affetmiyoruz sesleri yükseldi.
İYİ Parti olarak biz de üzerimize düşen sorumluluğu alacağız. Milletimizin bize vermiş olduğu mesajı ve bizim için çizdiği istikamet doğrultusunda gereken adımları atacağız. Nitekim tam da bu sebeple parti tüzüğümüzün genel başkanı olarak bana verdiği yetki gereğince en kısa sürede olağanüstü seçimli kongremizi toplayacağız.
Bu sözler de suları durultmadı. Bilge Yılmaz, Buğra Kavuncu, Burak Akburak. Daha birçok isim ya istifa etti ya görevi bıraktı. Zira ittifak çağrılarına karşı çıkmıştı Akşener. %3,7 oy alabildi.
İnanıyoruz ki bu bir risk ama bu riskin alınması gerektiğine Türkiye için, milletimiz için şart olduğuna inandığımız için bu seçimlere hür ve müstakil olarak girme kararı aldık.
İstenilen sonuç elde edilemedi. En sert çıkış Genel İdari Kurulu üyesi Ahmet Zeki Üçok'tan geldi. İYİ Parti başkan ve yöneticileri, yanlış stratejiler, yanlış söylemler son 50 yılın en büyük başarısına, en büyük sevincine ortak olmamıza engel oldu. Sizleri affetmiyoruz dedi.
Aday çıkarırsanız AK Parti kazanır. Kardeşim, AK Parti'ye kazandırmamak için Samsun'da Nilay kardeşime, İmren kardeşime oy verin, kazanmasın.